Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün tasarım örgü modeliyle karşınızdayım. İki renkli, iki sıralı şahane bir model oldu. Arkadaşlar hiç ip koparmadan çalışıyoruz. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve koyu renkle hemen modelin anlatımına geçelim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. İşimiz rast gitsin arkadaşlarım. Bu model için gerekli olan zincir sayımız dört ve katları. Sizler bu sayıları kullanarak dilediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Hemen dört ve katları olarak belirli bir miktarda çekelim. iki zincir çekelim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi tane zincir sizlere anlatacak kadar yeterli. Sizler bu sayıları kullanarak dilediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Şimdi en son zincirden parmağımı tutuyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane zincir çektim. beşinci değil altıncı zincirime ikili trabzan. iki tane zincir, aynı zincir boşluğuna ikili trabzan. Bir tane V oluşturdum. Arada hiç zincir çekmiyorum. Tığımı sardım. Tekrar alt sıradan sayıyoruz. bir, iki, üç tane zincir atlıyorum. Dördüncü zincirime ikili trabzan, iki tane zincir ve ikili trabzan. Tığımı sardım. bir, iki, üç tane zincir atlıyorum. Dördüncü zincirime ikili trabzan, iki zincir, tekrar ikili trabzan. Modelin birinci sıra kurulumu sıra sonuna kadar bu şekilde devam edecek arkadaşlar. iki zincir, tekrar ikili trabzan. bir, iki, üç tane zincir atlıyorum. Hemen dördüncü zincirime ikili trabzan, iki tane zincir ve tekrar ikili trabzan. Tığımı sarmıyorum. Birkaç zincir fazla çekmişim sanırım. Bu en son zincirden tığımı geçiriyorum ve yukarıya bir kaydırmayla bağlamış oldum. Değerlendirmiş olduk kenar trabzanı olarak. Birinci sıramızı bu şekilde hazırladım. Hemen açık rengimize geçelim.
Hiç ip koparmadan çalışacağız. Şimdi bu açık rengimizi her zaman olduğu gibi birkaç kez dolayalım. Zinciri sıkı çekersek açılma olmayacaktır arkadaşlar. İpimi toparlıyorum. Buradaki ipime fazla olanı hemen keselim. Şimdi ikinci sırada ne yapıyoruz arkadaşlarım? Bakın. <coughs> Çok pardon. Soğuk algınlığı geçiriyorum arkadaşlar. Sesimden de anlamışsınızdır. Malum havalar bir sıcak, bir soğuk, bir kar. Dengemizi bozdu maalesef. Şükür diyelim. Evet, şimdi ikinci sıramıza geçiyoruz. Buradaki kenar zincirimin üzerine bir tane sık iğne. Trabzanımın üzerine bir tane sık iğne, tığımı sardım arkadaşlar. Bakın şimdi buradaki V'nin orta boşluğundan alt kısmına şu şekilde çıkış yapıyorum ve burada hafif uzatarak üçlü trabzan yapıyorum. Sıra gelen V'nin diğer trabzanına bir sık iğne, diğer V'min trabzanın tepe noktasına bir sık iğne. Tığımı sardım. V'min orta boşluğundan alt kısmına geçiş yapıyorum. Hemen burada hafif uzatarak kasma yapmasın. Üçlü trabzan. Tekrar trabzanın üzerine bir sık iğne, diğer trabzanın üzerine bir sık iğne, tığımı sardım. Buradaki V'min şu ortadaki boşluğundan tığımı alt kısmına şu şekilde geçiş yapıyorum ve burada uzunca bir üçlü trabzan. Birinci sıramızı bu şekilde devam ediyoruz. Sıra gelen trabzana da bir sık iğne. Tığımı sardım. V'nin orta boşluğundan alt kısmına geçiş yapıyorum. bir, iki, üçlü trabzan. Diğer trabzanıma bir sık iğne, diğer trabzanıma ikinci sık iğne, tığımı sardım. V'nin orta boşluğundan alt kısmına çıkış yapıyorum. Üçlü trabzan. Buradaki son kalan V'nin trabzanına bir sık iğne, kenar zincirimizin üzerine de bir sık iğne. Bir tane zincir çekip ipimi hafif uzatıyorum, sökülme yapmasın. Bakın şimdi İkinci sıramızı tamamladık. Model her iki sırada bir kendini tekrar edecek. Hiç ip koparmadan çalışıyoruz. Bakın burada yeşil ipimiz bizi bekliyor olacak. Açık renk ipimiz de bu şekilde bizi bekliyor olacak. İpimiz hangi tarafta bizi bekliyorsa o yöne doğru öreceğiz arkadaşlarım. Bakın şimdi burada koyu renk ipimi aldım. Şurada birinci sık iğnemin üzerine bir sık iğne yaptım ve yukarıya çıkardım. Şimdi bir, iki, üç tane zincir çektim. Bu ortadaki uzun trabzanın tepe noktasına bir tane ikili trabzan, iki tane zincir, tekrar ikili trabzan. Yani birinci sırada olduğu gibi V oluşturuyorum. Tığımı sardım. Buradaki ortadaki iki sık iğneyi boşta bırakıyorum. Trabzanların üzerine çalışıyorum. İki, ikili trabzan, iki zincir, tekrar ikili trabzan. Tekrar trabzanımın üzerine geçiş yaptım. İkili trabzan, iki zincir, tekrar ikili trabzan. Bu şekilde ilk sırada çalıştığımız gibi tekrarını yapıyoruz arkadaşlarım. Trabzanların üzerine çalışıyoruz V'leri. Şimdi sıra gelen trabzanın üzerine de bir trabzan, iki zincir, tekrar ikili trabzan. Tığımı sarıyorum. Burada bir sık iğne boşta bırakıyorum. İkinci sık iğneme bir tane yarım trabzan, hatta kenar kasmasını şu şekilde de yapabiliriz. Bir ikili yarım trabzan, yeşil ipimi bırakıyorum. Açık renk olan mint yeşilimizi hemen tığıma geçireceğim arkadaşlar. Tığıma geçiriyorum. Bakın koyu yeşil ipimi parmağımın arasından tutuyorum. Açık renk ipimi şu şekilde altından geçirip yukarıya çıkarıyorum. Hem buradaki trabzanı çalışmış olduk hem de buradaki ipimizi yukarıya çıkarmış olduk. Bir tane zincir çekiyorum ve modelimi çevirdim. Şimdi dördüncü sırada ne yapacağız? Şöyle bir farklılık olacak. Buradaki ön yüzü olduğu için bu sırada da arka yüzünden çalışıyoruz. Neden arka yüzünden çalışıyoruz arkadaşlar? Çünkü ipimizi hiç kesmediğimiz için bu şekilde olacak. Bakın birinci trabzanın üzerine bir sık iğne, ikinci trabzanın üzerine ikinci sık iğne. Tığımı sardım. Modelimin ön yüzünü bana doğru çevirdim. Buradaki V'nin içerisinden tığımı şu şekilde şuradaki trabzanın ara boşluğuna çıkardım ve burada tekrar bir, iki, üçlü trabzan.
Modelimi bana doğru çevirdim. Trabzanın üzerine bir sık iğne, diğer trabzanın üzerine bir sık iğne, tığımı sardım. Tekrar modelimi ön yüzünü çevirdim. Bakın burada V'nin içerisinden tığımı geçiriyorum alt kısmına bir, iki, üçlü trabzan. Bu şekilde çok güzel bir desen oluştu. Yeni başlayan arkadaşlarım rahatlıkla çalışabilir. Desen büyüdükçe waffle'a benzedi arkadaşlar. Waffle'ın desenine. Ben de beğendim. Hemen sizlerle paylaşmak istedim. Bu arada tasarımı bana ait arkadaşlar. Arada kolay modelleri de tercih ediyorum. Yeni başlayan arkadaşlarım da faydalansın istiyorum. Bakın trabzanın üzerine bir sık iğne, diğer trabzanın üzerine bir sık iğne, tığımı sardım. Modelimin ön yüzünü bana doğru çevirdim. V'nin orta boşluğundan alt kısmına çıkış yapıyorum. bir, iki, üçlü trabzan, trabzanın tepe noktasına bir sık iğne, zincir boşluğuna da bir tane sık iğne. Hemen bir tane zincir çektim. İpimi hafif uzatıyorum, sökülme yaşanmasın. Bakın dört sıramızı tamamladık. Her sırada aynı çalışmayı yapıyoruz. Bakın ne kadar güzel göründü. Şimdi burada açık rengimi bırakıyorum. Koyu rengimi parmağıma sardım. Buradaki sık iğnemin tepe noktasına yeşil ipimi geçirdim. Bir tane sıkı zincir çektim. bir, iki, üç tane zincir. iki sık iğne atlıyorum trabzanın üzerine. Bakın arka yüzünden şu şekilde de bakabilirsiniz. Trabzanın üzerine ikili trabzan, iki zincir, tekrar ikili trabzan. Aralarda hiç zincir çekmiyorum. bir, iki sık iğne atlıyorum üçüncüye. İkili trabzan, iki zincir, tekrar ikili trabzan. bir, iki sık iğne atlıyorum. Üçüncünün tepe noktasına, üçüncü de trabzanımız oluyor arkadaşlar. İkili trabzan, iki tane zincir, tekrar ikili trabzan. İlk sırada olduğu gibi, üçüncü sırada olduğu gibi V'ler çalışıyorum. Her zaman söylediğim gibi yeni başlayan arkadaşlarım takıldığı yerlerde iki renk çalışırsanız bu deseni elde edebilirsiniz. Hangi renkle hangi çalışmayı yaptıysanız alt sıradan takip ederek ya da videoyu geriye doğru sararsanız takip edebilirsiniz. Çünkü çok kolay bir model. Bakın şimdi mint yeşili olan ipimi de tığımın içerisine şu şekilde geçirdim. Bakın bu parmağımı sardım. Yeşil ipimi de diğer Parmağımla tutuyorum. Altından geçiyorum ve burada bir kaydırma yaptım. Ve bu şekilde bu sıramızı da tamamlamış olduk. Bakın tekrar ön yüzüne geldik. Şimdi burada bir zincir çekiyorum. Bir sık iğne. Diğer trabzanın üzerine. İkinci sık iğne, tığımı sardım. V'nin orta boşluğundan alt kısmına çıkış yapıyorum. bir, iki, üçlü trabzan. Tekrar trabzanın üzerine bir sık iğne, diğer trabzanımın üzerine ikinci sık iğne, tığımı sardım. V'nin orta boşluğundan bir, iki, üçlü trabzan, trabzanın üzerine bir sık iğne, trabzanın üzerine ikinci sık iğne. Tekrar aynı işlemi tekrar ediyoruz arkadaşlar. Bu kadar kolay, kolay olmasına rağmen de gösterişli waffle modeli ben en azından o şekilde değerlendirdim. Güzel göründü ve hemen sizlerle paylaşmak istedim. Her iki sırada bir aynı çalışmayı yapıyoruz. İpimizi hiç kesmeden hangi tarafta hangi ipimiz kaldıysa o şekilde devam ediyoruz. Bu da bir artı elbette. İp kesmeden dilediğiniz alanda bu modeli çalışabilirsiniz. Bir sık iğne, kenar zincirime de ikinci sık iğne. Bakın, benim anlatabileceğim bu kadar. Sizler de gördüğünüz gibi modelimizin ön yüzü bu şekilde, arka yüzü de bu şekilde. Dilediğiniz tarafı da kullanabilirsiniz. Tabii ki daha belirgin olan kısım ön yüzü. Bakın daha önce ben çalıştım büyük bir parça halinde. Gerçekten güzel oldu. Kolay bir model. Arka yüzü bu şekilde. Arka yüzü de güzel görünüyor. Ön yüzü de bu şekilde. Evet, yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun.